Aracı göster şöyle bir. Evet, aracı kaldır. Kıymetli arkadaşlar, araç 2019 model Seat Leon FR dolu bir araç. Araçta yalnız kesme, ekleme ve change mevcut kıymetli arkadaşlar. Gel böyle aracın altını bir göster. Gel gel. Bak. Kaynak işlemini göster. Alt taban sacı bak. Sağ tarafın kıymetli arkadaşlar bu. Gel bir de sol tarafınkini göster. Bak. Ta buradan böyle bak ekleme mevcut. Bak şu parmağımın gösterdiği yere doğru gel. Evet. Kıymetli arkadaşlar, aracın altını sökmeden bu işlemi göremeyiz. Nasıl mı fark ettiniz diyeceksiniz. Aracın kapı içlerini boya kontrolünü yaparken şüphelendim. Macun seviyeleri yüksekti. Sağ tarafınki de sol tarafınki de. O yüzden şüphelendim ve söktüm ki aracın arkası farklı, önü farklı. Yalnız araç change. Gel böyle yaklaştır kamerayı. Bak. Gör şöyle. Alt taban sacında bak. Şase numarası dahi çakılı değil. Özellikle sağ tarafı, ön taraftaki sağ şase kolu bile komple ekleme. Arkası da farklı bir araç kıymetli arkadaşlar.